Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 2024 LGS İngilizce sorularını anlatacağım. Nasıl yapıldığını hem de cevaplarınızı kontrol edersiniz. Hemen başlayalım. İlk sorumuz: According to information above, which of the following would Mark say? Yani bilgiye göre yukarıdaki Mark hangisini söyler diyor. Bilgiye bakalım. Sandra and Mark are sharing their ideas about the internet. İnternet hakkında bilgilerini paylaşıyormuş Sandra ve Mark. Sandra believes that the internet is useful, but Mark doesn't think so. Sandra internetin kullanışlı bir şey olduğunu söylüyor. Fakat Mark böyle düşünmüyormuş. Şıklardan hangisi olumsuz, ona bakacağız. It is the easiest way of contacting our classmates, friends and relatives. Burada teması, yani sınıf arkadaşları, arkadaşlar ve akrabalarla <clears throat> pardon, olan teması kolaylaştırdığını söylüyor. Yani A olamaz, olumlu bir şey. Ama B'ye baktığımızda students spend too much time on social media when they are at school. Okula gittikleri zaman internete çok fazla zaman harcadıklarını söylüyor. Yani olumsuz olan bu olacak. Ama diğer şıklara da bakalım. Shopping and paying the bills online make my life easier. Pardon. Burada da alışverişi ve ödemeleri kolaylaştırdığını söylüyor internet üzerinden. Bu da olamaz. Yani bir de D var. It helps us to find a lot of information in a short time. Kısa sürede birçok bilgiye erişebileceğimizi söylüyor. Yani cevap B. İkinci sorumuzda yine yukarıdaki bilgiye göre hangi cümle tamamlar diyor. Bakalım ne yazmış? Jane is talking about her responsibility at home. Evdeki sorumlulukları hakkında konuşuyormuş. I like being in the kitchen, so I. Burada mutfakta olmayı sevdiğini söylüyor ve I demiş. I'dan sonra fiil gelecek. Zaten tüm şıklarda var. Ama mutfakta olduğu için ne olabilir, ona bakacağız. Bu şıklardan hangisi? Direkt zaten görmüşsünüzdür D şıkkı olduğunu. Cook diyor. Cook pişirmek. Cook the meals. Yemekleri pişirmek. Diğer şıklar işte yatağını yapmak, banyoyu temizlemek, köpeğini dışarı çıkarmak, götürmek gibi şeyler. Direkt şık belli, D şıkkı. Yine üçüncü sorumuzda yukarıdaki bilgiye göre hangisi tamamlanamaz diyor. Yani pardon, hangisi doğru olamaz diyor. Is not correct. Hemen bakalım. Antalya Trekking Tour, işte yürüyüş turu Antalya'nın. If you look for a great family adventure, come and join us. Güzel büyük bir aile macerası görmek istersen bize katıl diyor. Gel ve bize katıl diyor.
Altta tarihi vermiş. Temmuz'un 21'i. Saatleri vermiş. Sabah 6, akşam 7. Ayrıca tur kahvaltı, öğle yemeği ve akşam yemeğini içeriyormuş. Onu da söylemiş. Şıklara bakalım. You can't join the tour with your parents demiş. Direkt cevap bu. Çünkü ailenle katılamazsın demiş ama burada family demiş işte. Family adventure. Cevap A. Diğerlerine bakalım. You don't have to bring food with you. Yemek getirme gerek yok demiş. Doğru. Burada söylüyor. Yemek dahil. Bunu geç. Yani A cevap. C'ye bak. It starts in the morning and finishes in the evening. Evet. Sabah 6, akşam 7. The tour takes place in summer. Evet. Tarih Temmuz'un 21'i. Yani o da yaz olduğunu söylüyor. Cevap A şıkkı olacak. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Bir saniye. Yine yukarıdaki bilgiye göre hangi kursu seçeceğini söylüyor. Seçmeli diyor. Bakalım. Kübra wants to go to an English course to improve her English. İngilizcesini geliştirmek için kursa gitmek istiyormuş. She can attend the course after 1 o'clock in the afternoon during the weekends. Hafta sonlarında öğlen birlerde gitmek istediğini söylüyor. Buradan hemen bakacağız. Saturday, Sunday demiş. A olabilir. B'yi direkt eledik. Tuesday, Wednesday demiş. Evet. C'yi de eledik. Çünkü pazartesi var. Evet. A ya da D kalacak. Bakalım. Şimdi saatlere bakalım. Öğleden sonra demişti. A sabah 8-10 olduğu için o da gidiyor. Direkt D diyebiliriz. Şu son şeyi de okuyalım. She has <clears throat> 2500 Turkish liras for the course. Tamam. 2500 lirası varmış. Zaten 2300 lira ödeyecekmiş. Yani D cevap. Evet, şimdi 5. sorudayız. Yine soruda demiş ki hangisi boşluklara hangisi gelemez demiş yukarıdaki boşluklardan. Şıklardan bakıyoruz. Şimdi okumaya başlayalım. Sekreter demiş ki "Hi, this is Dorothy" demiş. Altta "Hello, I would like to talk to Mr. Johnson, please." Burada ne demiş ki? Bunu söylemiş olabilir. Hemen bakalım şıklara. "How can I help you" demiş olabilir. Yani çünkü ne istediğini söylüyor. Bir şey istiyormuş. Lütfen demiş. Yani burada. Tamam. Sekreter, "I'm sorry but he is not available at the moment." Üzgünüm fakat şu anda müsait değil, yani uygun değil gibisinden demiş. Nokta nokta. Could you tell him to call him back, please? Tamam demiş. Burada demiş olabilir ki "Could you tell me your name and sorry." Pardon. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmamı ister misiniz demiş. O da <clears throat> beni tekrar aramasını söyler misiniz demiş.
Bunu söylemiş. O da sure demiş ve son olarak bir şey daha demiş ve Max açıklama yapmış. İsmini ve soyadını yazmış. Sonra bir şey yazmış. Bu muhtemelen numarasıdır. Zaten şıkta da numara yazıyor. A'ya baktığımızda could you tell me your name and phone number? Evet. Üçünü de doldurduk. Burada C şıkkı olamaz. C'de de could you please repeat that? Onu tekrarlayabilir misin? Repeat, evet. Tekrarlayabilir misin lütfen gibisinden bir şey diyor ama öyle bir şey yok. Cevap C. Evet, 6. soruya geldik. Yine soruda yukarıdaki bilgiye göre Anthony hangi ekstrem sporuna gideceğini söylemiş. Okuyalım. Anthony is going to do an extreme sport on Sunday. Pazar günleri bir ekstrem sporuna gidecekmiş. The main equipment for the sports is a parachute. Ana ekipman paraşütmüş. Bunu söylüyor. Paraşüt olan hangisi, ona bakacağız. A şıkkında canoeing demiş. Kano küçük, biliyorsunuzdur ismini tam bilmiyorum. Yani kano suyun üstünde gidiyor. Kürek çırpıyorlar. Öyle bir spor. Skydiving olacak cevap. Gökyüzü dalışı. Paraşüt bunda var. C'de rafting var. Rafting akarsuda bota binip gittikleri spor. D'de de caving. Bu da mağaracılık diye geçer. Mağara keşfedenler falan. Cevabım skydiving yani B şıkkı. Evet, 7. sorudayız. Yine sorumuz demiş ki öğretmen cevabına göre hangi yukarıdaki soruların hangisinin cevabı olamaz demiş. Bakalım. İşte 4 tane öğrenci varmış. Öğretmenine bazı sorular, kek yapımı hakkında bazı sorular soruyorlarmış. Nasıl yapıldığı hakkında. İlk çocuk How long does it take to bake the cake? How long demiş. Ne kadar süre pişeceğini sormuş kekin. Burada B şıkkında 20 dakika demiş yaklaşık. Bu B. Do we need two or three eggs? 2 ya da 3 yumurtaya mı ihtiyacımız var gibisinden sormuş. İhtiyacımız var mı diye sormuş. Fakat cevaplarda göremedim öyle bir şey. What are its main ingredients? Ana maddelerin ne olduğunu sormuş. İçine konulacak. Bakalım. Bununki de C şıkkı. They are flour, milk, eggs and sugar. Un, süt, yumurta ve şeker olduğunu söylemiş. Sonuncusu ise can we add some chocolate into the mixture? Biraz çikolata ekleyebilir miyiz diyor mixture'ın içine. O da onunla da demiş ki yes, it makes the cake more delicious. Evet, keki daha lezzetli yapar demiş. Bununki de D. A şıkkında you will serve it cold.
Soğuk keki soğuk servis edeceğini söylemiş. Yani bunun sorusu yoktu. Cevap A olacak. Evet, 8. sorumuzdayız. Who is talking about the location of the party? Partinin yeri hakkında, konumu hakkında kim bilgi vermiş onu söylüyor, konuştuğunu söylemiş. Adam demiş ki I don't have any plans for next Sunday, so I will definitely be at the party. Hafta sonu için, gelecek pazar için hiçbir planı olmadığını söylemiş. Bu nedenle kesinlikle partide olacağını söylemiş. Bunu geçtik. Claire, to me 4 p.m. is too early to start the party. Öğlen 4 partinin başlaması için çok erken demiş. Yine bir konum yok. Pete demiş ki I think City Park is not a good place for the party. Burada konum vermiş. City Park demiş. Yani cevap Pete olacak. Şöyle yapayım. Tina'yı da okuyalım. The tickets is too expensive for me. I am not going to come. Burada biletin fiyatı hakkında bir yorum yapmış. Bu da olamaz. Cevap adam şey C. Pete'ti bu. Evet, 9'dayız. Burada da aşağıdaki kartlardan hangisi Mr. White'ın istediği tüm bilgileri içeriyor gibi bir şey sormuş. Bakalım. Mr. White asks his students to prepare an invitation card including information about the place, time and type of the event. Tamam. O zaman şimdi kartta olması gerekenler yeri, zamanı ve etkinliğin türü. Bunlara bakacağız. A'da Why don't you join us on Sunday afternoon? I can pick you up from home. Burada zaman yok. Partinin türü de yok. Yani başka aslında zaman var. Sunday afternoon demiş. Yer ve parti türü yok. A'yı eledik. B. I have one more ticket for a pop concert. It's a concert house. Shall we go together? Burada bir bileti olduğunu pop konseri için ve konser evinde yapılacağını söylemiş. Burada yeri söylemiş sadece. Bunu da eledik. C'ye baktığımızda I'm having a movie night at my house at 8 p.m. on Sunday. It'll be great if you join us. Tamam. Burada kimin evinde olacağı belli, saat belli ve hangi gün olduğu da belli. Partinin türü ise film gecesi, yani film etkinliği. O yüzden cevap C olacak.
Evet, 10. son sorumuzda ise Emily'nin cevabı aşağıdakilerden hangisi olamaz gibi bir şey demiş. Bakalım. In your opinion, what is the most important invention of the last century? Geçmiş son yüzyılda ki en önemli icat nedir senin fikrine göre demiş. Burada demesi gereken it's difficult to tell but I guess it's the computer. Bunu söylemek zor fakat tahminimce işte bilgisayar diyebilirim gibi bir şey demiş. O bilgisayardı demiş. C burası. Why do you think so? Neden böyle düşünüyorsun demiş. Burada bilgisayarın işleyişi hakkında bir şey söylemiş. We can do many things with it and it makes our lives much easier. Oradan birçok şey yapabiliriz ve bizim hayatımızı daha kolay hale getirir demek demiş. İşlevinden bahsetmiş. A bu da. Do you know who invented it? Kimin icat ettiğini biliyor musun demiş. O da demiş ki I have forgotten her name but she was from the USA. Burada ismini unuttuğunu söylemiş fakat onun Amerika'dan birisi olduğunu söylemiş. Burası da B. Olması gereken cevap D. D'de scientists are searching for life forms on other planets. Burada bilim adamlarının farklı yaşam biçimlerinin olup olmadığına baktığını söylemiş diğer gezegenlerde. Alakası yok. Cevap D. Soru çözümü bu kadardı arkadaşlar. Bu ilk soru çözümü olduğu için biraz amatörceydi. Ama beğenirseniz iyi olur benim için. Teşekkür ederim. İyi günler herkese.